Değerli dinleyenler, saatlerimiz on iki dört dakika geçiyor. Akdeniz'den Toroslara programının üçüncü saat dilimindeyiz. Programımızın bu bölümünde konuğumuz Devlet Su İşleri altıncı Bölge Müdürü Sayın Köksal Buğra Çelik telefon attığımızda. Sayın Çelik merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız Muhammed Bey?
İyiyiz, çok teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Çukurova'nın bereketli topraklarından sesimizin ulaştığı herkese selam ve saygılarımı iletiyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz Sayın Çelik. Sayın Çelik, bugün sizinle e, sulamanın, suyun önemini konuşalım isteriz. E, baktığımızda tabii tarımsal üretimin öneminin anlaşıldığı bir süreçteyiz. E, tarımsal üretimde de olmazsa olmazlardan biri de su. E, bu bağlamda geçen yıl bir e, kuraklık söz konusuydu açıkçası. E, bir verim düşüklüğü vardı. Ama bu yıl e, yağışlarda gayet iyi olduğunu görüyoruz. E, ama durum nedir? Çiftçilerimiz için çok kıymetli olan bu sulama sezonun başladı elbette. Buna dair izlenimleriniz, değerlendirmeleriniz nelerdir? E, detayları sizden dinleyebilir miyiz?
Efendim, su tarımsal üretimde en önemli faktörlerden biri, sizin de e, malumunuz olduğu üzere. Sulama, toprakta bitki için gerekli olan nemi bitkilerin istediği zaman ve miktarda temin ederek bitkinin toprakta bulunan besin elementlerinden yararlanmasını, dolayısıyla üretimde verim ve kaliteyi arttırır. Devlet Su İşleri altıncı Bölge Müdürlüğü olarak biz sorumluluk sahamızda bulunan Adana, Mersin, Hatay ve Osmaniye illerimizdeki su kaynaklarımızın korunması, yönetilmesi, geliştirilmesi ve gelecek nesillere eksiksiz olarak aktarılması maksadıyla e, projeler üretmekteyiz. Tabii biz D S İ olarak aynı zamanda içme suyu, enerji, taşkın koruma da dahil olmak üzere suyla ilgili hemen hemen her konuda söz sahibi olsak da bugün dinleyicilerimizle özellikle sizin de bahsettiğiniz gibi tarımsal sulamalar ve bir Nisan iki bin yirmi iki itibariyle başlayan sulama sezonuna dair yapılan çalışmalar hakkında bilgiler vermeye gayret edeceğim. Bu kapsamda şunu rahatlıkla ifade edebilirim ki biz tarım arazilerinin suya kavuşmasını, modern sulama sistemlerinin yaygınlaşmasını ve özellikle de su tasarrufu sağlanmasını önemsiyoruz.
Estağfurullah.
Dünyanın girdiği bu kurak periyotta su açısından.
Evet.
Çalışmalarımızı da bu yönde kararlılıkla sürdürüyoruz. Tarımsal sulama sistemlerinin temel amacı zirai üretimi artıracak şekilde suyu kontrol etmektir. Sistemde suyun yeterli, güvenilir ve eşit bir şekilde dağıtımı bu amaca ulaşmada önemli bir rol oynamaktadır.
Tarımsal sulamalarda önemli olan bitkinin ihtiyaç duyduğu ve yağışlarla karşılanamayan suyun bitkinin kök bölgesine gereken yer ve zamanda verilmesidir. Sulamada esas olan ilke de tarla başına kadar getirilmiş suyun en az kayıpla bütün tarlaya eşit bir şekilde yayılmasıdır. İşte biz de D S İ olarak inşa ettiğimiz olduğumuz gölet ve baraj gibi depolama tesislerimizde biriktirdiğimiz suyu sulama kanallarımıza vererek bölge müdürlüğümüze bağlı olan illerimizde çiftçilerimiz için sulama sezonunu başlatmış olduk. İnşallah tüm çiftçilerimiz için bereketli bir sulama sezonu ve akabinde de bereketli bir hasat sezonu olmasını temenni ediyorum.
İnşallah. E, tabii tarımsal araziler sulanacak bu dönemde. E, umarız verimlilik de artacak. Peki e, burada ne kadarlık bir alan söz konusu? E, bu sulanan alanın ekonomimize katkıları neler?
Efendim hemen belirteyim. Sorumluluk sahamızdaki <clears throat> şehirleri ayrı ayrı ele almanın daha anlamlı olacağını düşünmekteyim. Adana'dan başlayacak olursak, Adana'da iki bin yirmi iki yılı sulama sezonunda toplam iki milyon doksan altı bin altı yüz on üç dönüm tarım arazisinde yapılacak sulu tarım ile birlikte iki bin iki, iki bin yirmi iki yılı fiyatlarımız ile ülkemiz ekonomisine beş milyar yüz yetmiş dört milyon sekiz yüz dokuz bin yüz yirmi yedi T L katkı sağlanması hedeflenmektedir. Mersin'de ise toplam yedi yüz on yedi bin beş yüz altmış dekar tarım arazisinde yapılacak sulu tarım ile birlikte iki bin yirmi iki yılı birim fiyatları ile ülkemiz ekonomisine altı milyar iki yüz altmış bir milyon beş yüz üç bin iki yüz on dokuz T L katkı sağlanması hedeflenmekte. Hatay ilimizde ise dört yüz on bir bin dört yüz beş dönüm tarım arazisinde yapılacak sulu tarım ile birlikte iki bin yirmi iki yılı birim fiyatları ile ülkemiz ekonomisine bir milyar dokuz yüz doksan beş milyon üç yüz on bin dokuz yüz beş T L katkı sağlanması amaçlanmaktadır. Son olarak Osmaniye ilimizi de değerlendirecek olursak, Osmaniye'de toplam dört yüz seksen dokuz bin dört yüz dönüm tarım arazisinde yapılacak sulu tarım ile birlikte iki bin yirmi iki yılı birim fiyatları ile ülkemiz ekonomisine iki milyar üç yüz yetmiş iki milyon üç yüz yetmiş yedi bin iki yüz elli altı T L katkı sağlanması hedeflenmektedir. Yani toplamda bu dört ilimizde üç milyon yedi yüz on dört bin dokuz yüz yetmiş dokuz dönüm zirai arazide sulu tarım yapılması ve bu alandan ülkemiz ekonomisine toplamda on altı milyar Türk lirasına yakın katkı sağlanmasını hedefliyoruz.
Evet, e, umarız bu rakamlara ulaşılır, hatta e, geçilir.
E, bir de tabii baktığımızda sulama kanallarını konuşunca e, havalar da ısınmaya başladı bölgemizde.
İnşallah.
E, ne yazık ki sulama kanallarının e, serinlemek amacıyla çocuklar, özellikle gençler e, yüzme aracı olarak da kullanabiliyorlar. Biz de zaman zaman ne yazık ki buradan e, boğulma haberlerini de verebiliyoruz. E, bu noktada da bir uyarı yapmak gerekiyor değil mi?
Kesinlikle. Her şeyden önce şunu samimiyetle ifade etmek isterim ki bu konu bizleri de derinden üzmekte ve her zaman gündemimizin en üstünde yer almaktadır. Fakat az önce sizin de belirttiğiniz gibi bu yapılar sulama maksatlı yapılardır. Sulama kanalları hem yüksek debileri hem de yüksek hızlı akışlarıyla sulama yapan çiftçilerimiz için çok faydalı olmakta ve milli ekonomimize demin de arz ettiğim gibi devasa katkılar sağlamaktadır. Bununla birlikte bu kanallar yüzmek ya da serinlemek maksatlı inşa edilmemiştir. Amaçları dışında kullanıldıklarında da tehlikeli hale gelmektedir. Bu sebeple de ilgili yasa hükümlerine göre sulama kanallarına girmek tehlikeli ve kanunen yasaktır. Tabii biz bu meseleyi kesinlikle tabelaya astık, uyarıyı yaptık, üstümüze düşeni yaptık olarak görmüyoruz.
Evet.
Örneğin her sulama sezonu öncesi ilgili kurum kuruluş temsilcileri, muhtarlar, köy imamlarıyla köy imamlarına boğulma vakalarına karşı bilgilendirme amaçlı S M S gönderiyoruz. Aynı zamanda şu anda da olduğu gibi basın yoluyla, kamu spotlarıyla gençlerimiz başta olmak üzere vatandaşlarımızın yoğun olarak kullandıkları sosyal medya uygulamaları aracılığıyla da uyarılarda bulunuyoruz. Bölge müdürlüğümüz sorumluluk sahasında yer alan illerde toplam on sekiz adet billboard ve bir adet L E D ekranımız mevcut. Bu mecralarda da boğulmaların önlenmesiyle ilgili hem afişler hem de kamu spotları yayınlıyoruz. Sulama kanalı vasfı sebebiyle projesinde olmamasına rağmen vatandaşlarımızın yoğun olarak ikamet ettiği meskun mahallelerde kanal kenarlarına korkuluk yapıyoruz. Belirli aralıklarla asmakta olduğumuz uyarı levhalarını son yıllarda Suriyeli göçmenlerin de kent yaşamında artan nüfuslarını dikkate alarak hem Türkçe hem de Arapça dillerinde düzenliyoruz. İşletme ve bakım onarım sorumluluğu devredilen kısımlarda valilikler, kaymakamlıklar, kolluk kuvvetleri, sulama birlikleri ve muhtarlıklarla koordineli olarak sulama sezonu öncesi ve devamında yazılı ve görsel yayın organlarıyla gereken uyarıların yapılmasını temin ediyoruz.
Her yıl düzenlemiş olduğumuz yirmi iki Mart Dünya Su Günü etkinlikleri kapsamında iletişim kurduğumuz okullarda öğrencilere yönelik eğitim çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Tabiri caizse boğulma vakalarına karşı topyekun bir mücadele veriyoruz.
Evet.
Tüm bunlara rağmen iki bin yirmi bir yılında resmi kayıtlara geçen boğulma vakası sayısı, üzülerek bildiriyorum, sadece Adana ilimizde yirmi beştir efendim. Yayınımız vesilesiyle bir kez daha özellikle kıymetli anne ve babalara seslenmek istiyorum. Su hayatın kaynağıdır. Hayatın kaynağı olan bu eşsiz nimet evlatlarınızı sizlerden koparmasın. Evlatlarınızı suya girmenin tehlikeli ve yasak olduğu konusunda uyarmanız bizim aldığımız ve alabileceğimiz tüm tedbirlerden daha kıymetlidir. Su hayattır. Hayat olan su evlatlarımızın canını almasın.
Evet. E, umarız bu yıl e, bu tatsız olayları yaşamayız. E, kimse canından olmaz.
İnşallah.
E, bir de tabii şunu da hatırladım.
İnşallah.
Geçen yılda e, yerel yönetimlerin birçoğunu burada konuk etmiştik. Onlar da birçok noktada havuzlar kurarak e, çocukların yüzmesini sağlıyorlardı. E, buradan ailelere de bunu hatırlatmış olalım. Yani e, yüzmek isteyen çocuklarımızı o yerel yönetimlerin havuzlarında, onların yüzme kurslarında e, daha sağlıklı ortamlarda yüzmelerini sağlayabiliriz. Çok teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle.
E, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır Sayın Çelik?
Ben teşekkür ediyorum. Bizlere bu önemli imkanı sunduğunuz için şahsım ve kurumum adına sizlere teşekkür ediyorum. T R T Çukurova Radyosu'nun kıymetli dinleyicilerine sağlıklı günler diliyorum. Şimdiden herkesin Ramazan bayramını tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Sağlıcakla kalın.
Sağ olun. İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın Sayın Çelik.
Sağ olun, sağ olun. İyi günler.
Devlet Su İşleri altıncı Bölge Müdürü Sayın Köksal Buğra Çelik telefon attığımızdaydı. E, bölgemizde tarımsal sulama sezonunun başlamasıyla birlikte suyun önemini e, Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü'nün yapmış olduğu çalışmaları Sayın konuğumuzdan, Sayın Çelik'ten